iki numara soru birçok öğrencinin yanlış yaptığı bir soru. O yüzden iyi olacak. Yalıtkan ayaklar üzerine konulan nötr K iletken yarım küresi, yarım küre artı Q yüklü L iletken küresi şekildeki gibidir. L küresi yarım kürenin içine yerleştiriyor. Abi içine giriyorsa L nötr olur abi. Fıstık gibi yani. Doğru mu? E bu adam artı Q yüklüymüş. O zaman artı Q K'nın dışına çıkar. K'nın iç yüzeyi nötr olur. Zaten K'nın iç yüzeyi nötr oluyordu. K'nın dış yüzeyindeki art, yük artı Q'dan az olur. Niye ki? Artı Q'nun tamamı geçseydi. Niye geçmedi? Allah Allah. Dış yüzeyi artı yük artı Q. Allah Allah. Hadi gel bir daha yapalım mı bunu? Bak şimdi. Şuradaki olaya bak. Yarıçapı ne? R R. Bak o topu koyunca böyle oluyor. Gördün mü? Yani L burada, K burada. Ne oluyor biliyor musun? L'nin artı yükü dış çepere geliyor. Dış çepere dikkat eder misin? L'nin de dışı var. Gördün mü? Yarıçapı boşuna vermemiş adam. Cux diye otursun diye vermiş. Dolayısıyla L nötr olur. Abi olmaz. K'nın içi nötr olur. İç kısmında zaten olmuyor. Nötr olur. Olur. K'nın üstündeki artı artı Q'dan çünkü bunda hala artı Q'nun bir kısmı duruyor. Süper. ikinin cevabı iki ve üç. Çok tatlıydı.